Herkese, mer herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. P U B G Mobile'de rank kasma, her şey. Arap Mobile az önce bize içeride küfür ettiler.
Bir şey نزل بيحيى بيحيى ينزل بوشنكي.
Arap Ladder, Poçinki, Poçinki, Arap Ladder, Poçinki, Poçinki.
يلا لأن وتاكل ترى نزل بوشنكي.
Küfür etme lan. Arkadaşlar küfür ediyorlar. Arap küfür etme mobil, küfür mobil, Arap mobil. Arkadaşlar başlık. Senin ananı adını söyle lan, adını adını. Arkadaşlar aşağı indik. Şöyle yapayım. Oğlum o çocuğun adını da aldım. Hüso'muş. Hüso alacağım lan onun paçasını. Paçasını koparacağım. Arkadaşlar bu videoyu ne zaman izliyorsunuz ama bilmiyorum ama bu video yüzde elli yarın. Hemen kaç.
Lan da silah yok. Adam akıllı.
Şuraya girdi adam. Okey. E çok güzel olmadı mı? Biraz kasmak lazım. Arkadaşlar kastığı için sizden çok özür dilerim. Şöyle bir tane adam gördüm.
Git.
Bekle bekle. Senin ne yapayım biliyor musun? Hilene sokan. Arkadaşlar geldik.
Kere Lava'yı öldüreceğim bak görürsünüz. Kere Lava. Kere Lava. Sultan. Ellerinizde öpelim abi. <laughs> Beyler benim taktiğim ne biliyor musun rank kasmada? Bak atladım. Şöyle böyle böyle rank kasıyorum ben. Bak böyle rank kasıyorum. Siz yapmayın. Siz videoda olduğum için yapmayacağım. Çok güzel. Bak adam gördüğüm yerden çekiliyorum. Çünkü adamın lootlayacağı yer çok. Tamam mı? Bak bir sürü adam indi. Gatka. Oy biz Gatka'ya mı indik? Ben Gatka'yı görmüyorum. Buraya ineceğim ben. Silah bulacağım, Gatka'ya basacağım yani. Anlayın.
Arkadaşlar bir taktik söyleyeyim size. Böyle düşüyorsunuz ya.
Bak düşünce.
Yumruk atınca.
Bak ne yapacağınızı biliyorum. Hayır öyle değil. Bak burada burada en sonuna kadar.
Ha bunlar takım değil.
Ha öyle değil. Takım değil zaten onlar. Bunlar en son. Şimdi size bir taktik söyleyeceğim. Buradan arkadaşlar size bir taktik söyleyecektim. Az önce video durdurdum. Yanlışlıkla durdurdum. Değil mi abi? Ne? Şurada ben bak size bir taktik söylüyorum. Siz rank kasmak istiyorsunuz ya. Nasıl rank kasacağınızı biliyor musunuz? Dur adam var. Mermi bitti. Durursan ya.
Bir kişi daha var oğlum. Abi çık geri çık ya.
Ya abim öleceğiniz. Çok sıkmak istemiyorum. Ama arkadaşlar oyun kastığı için oynayamıyorum. Size taktiği söyleyelim. Değil mi Asım abi? Bak şimdi böyle gidiyorsunuz ya. Ya uçakta duruyorsunuz. Uçakta duruyorsunuz. Uçak sizi en son atıyor. En sona kadar gidip havada kalıyorsunuz ve beş altı kişi ölüyor. Ve orada en sona gelen adamlar sizi öldürüp öldüren kasabiliyorsunuz. Değil mi Asım abi?
Osman biraz sen konuşabilir misin? Neden? Arkadaşlar konuşmak istemiyormuş. Konuşmazsa bu el, bu bugün İlay konuşacak, karışmam ben. Söyle konuş.
Ne konuşayım abim ya?
Sen konuş mesela, Gatka'ya falan gidiyoruz de.
Ha?
Adam vardı.
Lan niye atıyor? İhtiyaç değil.
He? Ya ihtiyacım yok ona.
M dört yüz on altı bu sana yapacaksın?
Onun yanında mermiler var.
E, tamam belki yok.
Var var.
Be, be.
İlek olması gerekiyor.
Ne bileyim belki adam adam şey almış. Ben
M dört yüz on altı var. Mermisini almış. Buluruz. İlek bulur. İlk geldiğinde otuz tane mermi var zaten. İçinde. İçinde mermi takılı ya. Biliyorsun değil mi? Hı. Bak. Aa, ben konuşmayacağım. Onu söyleyeyim. Sen konuşma. Sen konuşacaksın. Sen konuşacaksın. Konuş.
ne konuşayım be ya?
Arkadaşlar bizim kanala gitmeyi unutmayın ya. Arkadaşlar şey kurduk. Böyle
Adam var. Bak lan. Arkanda. Bot.
bot mu Ali Osman abi şimdi bu? Bot değil mi Ali Osman abi? Bot bot. Bot olsa benim canımı bu kadar götürebilmez. Hayatımda kimse götür... Aa, internet çekmeye başladı.
Militan mermi ne yapacaksın şimdi?
Hı?
Militan mermi ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Tamam. Mini'deyiz çünkü. Mini'de olduğumuz için şu an Mini'ye göre en iyi mermi elli mesela. Kötü mü diyorsun? Gel. Aslında sen konuş artık, bana ne? Konuşmayacağım.
Ya ver oynayayım konuşayım.
Konuş. Can bossuz filan de.
Sanki hiç görmüyor cam bastı.
Sus. Konuş. Arkadaşlar konuşmak istemiyormuş.
Allah'ına baksana.
Bak en güzel taktik adam öldürme taktiği ne biliyor musunuz? Bu.
Öldürmemek.
Arkadaşlar arkadaşlar öldük böyle bir hileye. Sizin gibi hilenim ben. Nasıl zıplayabiliyorsun abi ya? Arkadaşlar hile olduğu için yapacak bir şeyimiz yok. Ne yapacağız biliyor musunuz? Size hesabımı göstereyim. Arkadaşlar videoyu beğenip like atanları oda kardımla oda kardımla beraber kapışacağız. Oda kardım şu an. Oda açılma yerinde şu an. Hadi. Görüşürüz. Bay bay.